Necip Fazıl Kültür Merkezi'nde on Kasım Atatürk'ü anma programı düzenlendi.
Atatürk, milli mücadelede milli birliği temin eden eşsiz bir lider, muharebe meydanlarında efsanevi bir komutan, devlet kuran büyük bir siyaset adamı, milletin çehresini değiştiren kudretli bir inkılapçıdır.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan programda Doğukent Sultan Alparslan Anadolu Lisesi Müdürü açılış konuşması yaptı.
elli yedi yıllık hayatını, mücadelesini milletimize kazandırdıkları ve kazandırmak istediklerini doğru anlama bakımından on Kasımların önemi büyüktür. Mensup olduğu büyük Türk milletini sonsuz bir aşkla seven, kısacık yaşamı içinde asırları sığdıran Mustafa Kemal milleti için her türlü zorluğa katlanmış, kendini ona adamıştır. Onun ben gerektiği zaman en büyük hediyem olmak üzere Türk milletine canımı vereceğim sözü milletini ne kadar çok sevdiğini göstermektedir.
Kent protokolünün yoğun katılım sağladığı programda Doğukent Sultan Alparslan Anadolu Lisesi öğrencileri koro seslendirmeler ve zeybek gösterileri gerçekleştirdi.
Yerli ve yabancı birçok bilim, fikir ve devlet adamı tarafından kabul edilen bir gerçektir. Bu konuda genel kanaat, Atatürk'ün modern devlet hayatının gerektirdiği değerlerle dolu müstesna bir şahsiyet olduğudur. Bugün asla şüphe edilemeyecek bir gerçek varsa o da çağdaş, laik, sosyal ve hukukun üstünlüğü ilkesinin hakim olduğu bir Türkiye'nin kurulması fikrinin Mustafa Kemal'in ruhunda doğduğu, onun zekası ile işlendiği ve onun elleriyle gerçekleştirildiğidir.
Gelmiş geçmiş kahramanlara kadar hükmediyor uçsuz bucaksız göklere. Al bir ata binmiş yalın kılıç, koşuyor zaferden zafere.